Daha seri, daha seri aralardan. Evet. Aferin Onur. Aferin Onur. Evet geç Onur. Çık daha daha şey. Daha hızlı oğlum. Daha hızlı. Evet. Aferin Berat. Bir tane daha Berat. Aferin Berat. Koş hemen sıraya Berat. Evet çık. Ahmet çık. Daha seri Ahmet. Daha seri. Aferin Ahmet. Aferin Ahmet. Evet geç Ahmet. Evet çık. Şehmuz. Taha'ya ver oğlum. Aç elini Şehmuz. Bir daha Şehmuz. Aferin. Bir tane daha. Aferin Şehmuz. Bir daha. Geç yerine Şehmuz. Çık daha. Ver Rümeysa'ya raketi. Daha hızlı oğlum. Daha hızlı. Aç daha. Bir daha ta. Aferin. Bir tane daha ta. Bir tane daha ta. Bir daha ta. Geç koş. Evet Rümeysa çık. Rümeysa gel kızım. Aralardan Rümeysa, aralardan. Evet gel Rümeysa. Aç elini. Bir, aferin. Topa bak. İki, aferin. Topa bak. Aferin Rümeysa. Geç yerine.